Kanal yedi ekranlarında yeni Pakistan dizisi başlıyor. Mutlu Ol konusu ve oyuncuları. Merhaba Pakistan dizisi severler. Kanal yedi ekranlarında yeni yayınlanacak bir Pakistan dizisi daha geliyor. Mutlu Ol ismiyle yayınlanacak dizinin orijinal adı Mere Hamsafar. Mutlu Ol dizisinin konusu ne? İşte diziye dair tüm ayrıntılar. Şu anda ekranda yalnızca bir tane Hint dizisi kaldı, o da Candan Öte. Pakistan dizileri sevilmiş olacak ki birbiri ardına yayınlanmaya devam ediyor. Mutlu Ol dizisi Yalnız Beni Sev'in yerine yayınlanacak. Yalnız Beni Sev üç Ekim Salı günü final bölümüyle ekrana gelecek. Yeni Pakistan dizisi Mutlu Ol dört Ekim Çarşamba günü yirmi bir yirmide Kanal yedi ekranlarında yayınlanacak. Mere Humsafar dizisi otuz Aralık iki bin yirmi bir yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi iki tarihleri arasında kırk bölüm olarak yayınlandı. Mutlu Ol otuz bir Ekim Çarşamba günü final yapabilir. Dizinin başrolünde Haniye Amir, Farhan Sid yer alıyor. Mutlu Ol dizisinin konusu, Pakistanlı bir baba ve İngiliz asıllı bir annenin çocuğu olarak dünyaya gelen ve doğduktan sonra terk edilen halanın hayat hikayesi konu alınıyor. Halanın babası onu abinin ailesi ve büyük annesi tarafından büyütülmesi için Pakistan'a getiriyor. Şimdi hala, halanın yetiştirebilmesi için yüklü miktarda tazminat alan açgözlü bir amca ve teyzenin elindedir. Her zaman azarlanan masum bir genç olarak büyümüştür ve aile içinde en ufak bir rahatlığa sahip olduğu kişi büyük annesi ve küçük amcası Jales'tir. Rais halayı akli dengesi yerinde olmayan çalışanı Navet'le evlendirmeyi planlar. Yurt dışından dönen kuzen Hamza ise buna karşı çıkarak gizlice halayla evlenir. Halanın bundan sonraki hayatı epey zorlayıcı geçecektir. Mutlu Ol dizisi kaç bölüm yayınlanacak? Mutlu Ol dizisi kırk bölümden oluşuyor. Bizde iki bölüm birleştirilerek yayınlandığında yirmi bölüm ediyor. Böylece Mutlu Ol yirmi bölümlük bir dizi olacak gibi duruyor. Mutlu Ol dizisinin oyuncuları. Hala rolünde Haniye Amir, Rais amcası valisiyle birlikte yaşayan Nafis'in sevgi dolu bir kızıdır. Farhan Said, Hamza rolünde Rais'in eğitimli ve şefkatli büyük oğludur. Rifat rolünde Samina Ahmet yer alıyor. Rais, Jales ve Nafis'in söz geçiren annesidir. Halanın Pakistan'da kalmasını istemiyordur. Sabah Ahmet, Şah Cihan rolünde kocasına destek veren ve eve bakan Rais'in karısı. Vasem Abbas Rais rolünde halayı elinde tutmayı ve onu para açgözlülüğüyle büyütmeyi kabul eden Nafis'in abidir. Zoya Nasir, Sami rolünde Jalis ve Sofya'nın yetenekli ve iyi eğitimli kızı. Kara Mehmut, Sofya rolünde haladan hoşlanmayan, eğitimli kızı Sami'ni şımartan Nefes'in karısıdır. Jales rolünde Amir Kureşi, Rais valisiyle birlikte yaşayan Nefes'in küçük erkek kardeşi. Ram rolündeki Umar Şehzat, halanın ondan hoşlanan ancak evliliğe hazır olmayan uzak kuzenidir. Zorlukların ardından hala sonunda gerçek aşkına kavuşacak. Mutlu Ol dizisiyle ilgili gelişmeleri kaçırmamak için şimdiden kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Hepsi ve daha fazlası için dizi haber dünyası nokta com'u ziyaret etmeyi unutmayın.